Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Zula oynayacağız. Oyunda başlıyor zaten. bir versus bir atıyoruz. yirmi dakika daha çok gelmesi tabi taşıdan video beğenmeyi unutmayın.
Aynen.
Uğur hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum kardeşim. Bu arada arkadaşlar.
Zula'yı zaten bilmeyen yoktur. Türk F P S oyunu, sözünü kestim pardon, devam et.
Aynen, önemli değil canım kardeşim.
<laughs> Eyvallah.
Bu arada arkadaşlar ilk defa Yüksel'le farklı bir oyunda online oynuyoruz.
Aynen, o da çok değişik bir durum. Ben e, ön yargıyla bakıyordum. Hiç anlamam ben böyle oyunlardan. Kötü oynayabilirim.
Başla. Bu arada
Yani proluk bekliyorsanız çıkabilirsiniz.
bu arada arkadaşlar Zula'yı bilmeyenler için yani savaş oyunu Counter Strike.
Ha, Counter Strike'ın Türk versiyonu, tamamen Türk yapımı bir oyun.
Aynen öyle. Zaten bilen bilmeyen yoktur da.
Yani bilen bilmeyen.
Bilen bilmeyen. <laughs>
Bilen bilmeyene sorsun falan. Yok, bilmeyen bilene sorsun.
Aynen. Neredesin lan?
Acaba neredeyim? Her an arkanda olabilirim.
Tabi tabi tabi. Bu arada arkadaşlar oyunda proyum. Yüksel de noob.
<laughs> Her zaman.
<laughs> Nasıl ezikler?
Arkadaşlar oyun oynayalı bir saat falan oldu. Ee, iki versus iki falan attık.
Ar Aynen. Arkadaşlar oyunu neredeyse böyle beş altı aydır oynuyorum ben.
Aynen, o çok oynuyor. Ben daha yeni şey yaptım. Yeni bir girdim. İyi, iyi ki de girmişim abi. Güzel çıktı ya. Oha!
<laughs>
Nasıl tek attın lan?
Canım kardeşim, ee, bıçakla sağ tıklarsan direkt tek atıyor. Oha! O!
<laughs> bir bir.
bir bir helal. Arkadaşlar efsane. Bu arada beğenirseniz Deniz abi ile Ahmet abi de gelir. Efsane eğlenceli olur.
Aynen abi.
Bu arada Ahmet abi de pro. Zaten içimizdeki en pro Ahmet abi, ikincisi benim, üçüncüsü Deniz abi.
Acayip pro. Aynen. Dördüncüsü de ben falan. Gerçi ben de iyi, iyi hissediyorum kendimi şu an.
Yok lan sen de iyisin. Yani biz de en sonuncusun ama olsun, yapacak bir şey yok.
Hani fena değil yani. Bir saatlik oynamaya rağmen iyi.
Aynen aynen. Bir saat.
Acaba neredesin?
Allah Allah.
Lan şarjör Allah.
<laughs>
Ya şarjör değişiyorum ya.
Bu arada arkadaşlar oyunda çok farklı farklı güç silahlıklar var. Silahlıklar ne lan? Silahlar var. Biz Yüksel'le aynı silahı aldık eşit olmamız için.
Şöyle, şöyle göstereyim. Ha şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunları da alabiliyorsunuz.
Aynen. Kardeşim F, silah elindeyken F'ye bas daha iyi göster.
Skype'ı kapatıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Skype'ı kapattım.
Arkadaşlar bu arada kardeşim silahı eline alıp F'ye basabilirsin, daha iyi gösteriyor.
Ha şöyle silaha bakıyoruz. Anladım. Okey. Tamam lan hadi şov yapma.
Biteceksin. Şu an iki bir öndeyim canım kardeşim.
<laughs> Kimin öndesin ha? Seni de alırız kardeş.
Tabii tabii.
Ah be.
Öl. iki iki.
iki iki. Hadi hadi hadi.
Abi yeneceğim ya hadi.
Ulan ulan noob dedik <laughs> bizi yenecek.
<laughs> Ulan ne mindfuck olacağını biliyor musun?
Hayır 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 hayır.
Ama yenemem, o kadar da sanmıyorum.
Buna izin veremem. İzin veremem. Buna izin veremem Yüksel.
Vereceksin. Senden izin isteyen olmadı ki.
Headshot diyormuşum.
Ha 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 falan.
Yüksel çok komik.
Senden izin isteyen olmadı dostum.
Tamam ok. Neredesin?
Buradan da ilk defa gidiyorum lan.
Oha! <laughs> Abi böyle bir şey yok. İkimiz de aynı yerden gidiyormuşuz.
Aynen lan, ben de sağ tarafa bakıyordum aşağı.
Abi öne geçti ya.
Kardeşim ben aşağıya bakıyordum.
Efendim canım kardeşim.
Bir baktım karşıma gelmiş.
<laughs> Mindfuck geç.
<laughs> Ulan ya dehşetti.
Canım kardeşim ya. Canım kardeşim.
Çok zevkliymiş ya.
Neredesin? Ya normalde arkadaşlar oyun zevkli de Yüksel'le oynayınca tabii ki efsane olur.
Vay.
Bu arada arkadaşlarınızla oynamanızı tavsiye ediyor. Efsane.
Aynen, yoksa bir zevk alamazsınız ya.
Ya Yüksel neredesin? Yüksel neredesin kardeşim? Allah! Oo!
Ben seni görmedim.
Görmedin mi?
Görmedim.
Abi bildiğiniz bana baktı.
Allah dedi.
<laughs> Aynen.
Ciddi mi? Ulan ben ben nereye bakıyordum ki lan?
Oğlum. Bana baktın canım kardeşim ya.
Adamı görmedim ben.
üç üç arkadaşlar. Noob dediğimiz adam bizi yenemez. Yalnız kafamdan headshot yersen bunu derken. <laughs> Oyunu. Neredesin? Allah! Abi bıçak.
Ya adam adam geliyor, ben onu sonradan fark ediyorum ve öldüremiyor abi. Kardeşim niye sıkmadın orada? Acıdın mı?
Bir say ya bıçakla öldürecektim ya.
<laughs> Turuncu.
Şekil yapacaktım, ben şekil oldum. Bir sayfa farklı öndesin Yüksel.
Aynen ama bir sayı falan.
Fazla sevinme.
Oo, helal. Bak güzeldi abi.
Headshot.
Diğeri çaktın.
Aynen abi.
Ya arkadaşlar.
Oo! Öndeyim.
Aynen.
Oh!
Adama bak.
Arkadaşlar. İki sayfa farklı öndeyim aynen.
Şu anda gazoz elimize veriyor adam.
Yüksel bunları bunları on altı canla yaptım. Ne düşünüyorsun? Bir vursan öleceğim.
İki sayı farklı önde, iki sayı farklı önde.
Acaba iki sayı, iki sayı. Acaba neredesin?
Korkuyorum lan.
Neredesin? Lan ben de korkmaya başladım. Dur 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 dur.
İşte yedi nokta bir buralarda.
Allah.
Allah!
Ne oluyor lan?
Aşağı düştüm lan. Merdiven altındayım.
He, <laughs> adam nerede olduğunu söylüyor manyak.
Ya direkt adres verdim, sorun yok ya.
Tamam ver.
Metronun sağ, sol tarafı.
Tamam geliyorum.
Bura neresi lan?
Geliyorum.
Bekliyorum.
Adam arkamdan geliyormuş. Neredesin lan?
Her an her yerde olabilirim.
Bak güzel oyun oynama benimle bak. Lan demin buradan düştün değil mi?
Kardeşim.
Ben de.
Erken erişimdeki oyun oynanmaz. Za.
Ne diyorsun lan?
<laughs> Boş ver, boş ver, anlamadım.
Arkadaşlar <laughs> manyak bu Yüksel.
Dedin ya oyun oynama benimle diye. Ben dedim erken erişim. Neyse olmadı ya, boş.
Erken erişim değil de ki oğlum, erken erişimde değil ki bu oyun.
Yo yo ben yanlış anladım. <laughs> Tamam.
Oha öldüm.
Nasıl öldün?
Abi yere düşüp öldüm Yüksel.
Manyak ya. Adam manyak abi.
He. He.
Hmm. <laughs>
Abi ya.
Şey eşitlendik mi?
Yok abi, bir tane daha vurursan eşitleneceksin.
Tamam.
Ya bunu da kaybetmeyeceğim yani.
Umarım, umarım.
Kaybedersem.
Kart yüklemeniz gerçekleşiyor. Lütfen bekleyin.
Aynen aynen çok güzel bak. Counter Strike'da o yok mesela.
Ya Counter Strike'a rakip ücretsiz bu arada arkadaşlar.
Aynen abicim indirebilirsiniz.
Beleş.
Ah be ulan bu şaka. altı altı ya. Abi yok olmaz olmaz olmaz.
Abi hafife alma.
Oğlum noobsun işte noobs.
Burası senin base'in mi bu arada?
Bilmiyorum ki.
Çok karışık yerler.
Yalnız Minecraft gibi base diyoruz. <laughs> Manyak.
Aynen lan, bizde bizde de manyak.
Oha! Adam dibimde.
Oha!
Abi.
Ya şarjör bitti.
Şşş.
İki şey oldu değil mi?
Bir tane kaldı. Allah'tan seni buldum düştüm.
Öldün mü?
Ölmedim. Hadi abicim, hadi abicim, hadi abicim.
Hadi vur lan, vur lan.
Vur vur vur. Lan şarjör şarjör. Ya üç oldu Allah'ım.
Kardeşim yok, iki sayfa farklı öndeyim. Rahat ol. yirmi iki canım kaldı.
Tamam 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 tamam.
Canım ben. Allah ne oluyor lan? Abi şarjörüm bitti. Hayır.
Benim de bitti. Sıksan öleceğim dedim, öldüm.
Oha.
Ya şarjöre dikkat etmem gerekiyor benim.
Kardeşim dokuz altı. dokuz altı öndeyim.
Arkadaşlar çevireceğiz.
Ay yemez. Abi ki yüzde yüz öleceğim çünkü canım çok az.
Şimdi bir bulsam ben.
Canım çok az. Canım çok az. Hadi abicim. Hadi arkadaşlar. Hadi.
Gazozcuların gücü.
Hadi. Adam beni dışladı.
Neredesin lan?
Sen gazozcu değilsin. Gazozcuların gücü.
Aynen. Neredesin lan? Kolacı.
Kolacı. Lan vuramadım.
Vaa.
Şarjör bitti. Oha.
Süper.
Düştü.
Öldün mü?
Öldü.
Süper süper süper.
Abi altı dokuz ya. Kaç öndesin? sekiz yedi. Uğur Köse ile matematik saymayı. Abi elimde bıçak daha hızlı koşayım diye öldürüyor adam ya.
Elinde bıçak olunca daha mı hızlı koşuyor? Oha aynen lan.
Aynen aynen.
Mantıklı bak.
Ne kadar noobsun.
Ulan oyun çok gelişmiş be.
Bu arada arkadaşlar Yüksel C S G O bu. Abi ya kaç canın kaldı ya. Bıçakla dalıyorum adama. sekiz dokuz. Aldın mı boruyu?
Evet tabi bir zahmet alayım yani.
Abi.
<laughs> Arkadaşlar ben bu tarz savaş oyununu hayatımda ilk defa oynuyorum. Asla benim olayım simülasyonda.
Aynen öyle.
O M S I, E T S falan.
Simülasyon, Minecraft, açık dünya oyunları, G T A gibi.
Aynen ilk defa oynuyorum ben böyle bir oyunu. Yani onun için noob'um. Sniper'ın ne olduğunu bilmem. Hiçbir şeyden anlamıyorum. Onun için maruz görün abi. Hata yapabilirim.
Oh be, kaç canın kaldı?
Manyak ya.
Kaç canın kaldı?
Gitmedi ki.
Bıçakla tek atacaktım, yemedi. Oha öne geçti. Yok bir sayı farklı abi, hayır. Bir tane daha öldürdü seni.
Manyak ya. Fantazi yapacak adam. Oh süper süper.
Oğlum.
Eşitlendi durum.
Beraber.
Durum eşitlendi.
Aynen. Abi hayır. Kaç canın kaldı? Full mü?
Aynen.
Oha lan.
Full mü lan? Nereden bakılıyor?
Sol alttan ne kadar noob arkadaşlar. Sol altta yeşil şey. Lan nereden vuruyor? Oo re.
Oha rek çekti adam ya. Adam rek çekti abi.
Abi pro var karşında.
Vay fazla da şeyiniz. <coughs>
<clears throat> Help me.
Aynen.
Yüksel kendi base'ine neden gidiyorsun? Gördüm seni, vurmayacağım. Bak şimdi seni nasıl trolleyeceğim bak bak. Çık bakayım, in merdivenden. Hadi.
Neredesin lan? Neredesin lan?
Her an her yerde olabilir.
Oğlum korkutma lan. Şş, arkadaşlar. Kazanacağız. Oha ya adam. Oğlum savaş oyunu korkuya bağladı. Manyak mısın sen?
Nuhaha falan.
<laughs> Anladım ki biz korku oyunu da oynuyoruz.
Aynen aynen dur.
Ben derim ki Yüksel aynı sana benziyor la. Pat işte gülme baş.
<laughs> Aynen. Nerede lan?
Görmedi beni abi ya.
İşte bu.
on bir on bir.
Eşit. Adama bildiğin rek çektik.
Hayır. Abi harbiden deli gibi rek diyorum.
Kardeşim.
Allahu Ekber.
Lan şarjör şarjör.
Vur lan, vur lan, vur lan.
Ya.
<laughs> İyi, bıçakla öldürdüm.
Abi bala aldın biliyor musun? Vallahi bala aldın.
Arkadaşlar bıçakla öldürdüm.
Bala aldın abi.
Abi bıçakla her türlü avantajdasın. Sen noobsun.
Ya.
Ulan vuramadım. Lan. Abi yine on iki on iki lan.
Oh.
Kıyasıya mücadele.
Abi vermeyeceğim ben bu maçı.
Tabi tabi tabi. Oğlan yedi dakika kaldı. Hadi birinciyiz arkadaşlar. Nereden vuruyorsun lan?
Ya. Ya az kaldı az kaldı hadi abi.
Oo re.
Şarjör Allah belanı versin şarjör.
Amin amin cümlemiz falan.
Otomatik değişen bir şarjör yok mu ya?
Yok kardeşim.
Böyle anında.
Öyle bir silah daha icat edilmedi. Neredesin lan? Lan! Lan dur şarjör ya! Şarjör! Abi sinir ediyor ya.
Aynen değil mi? Tam böyle.
Adam dibimde tam değiştiriyor. Gerizekalı ya.
Tam böyle adamın ağzına sıçrayan <laughs> değiştir.
<laughs> Aynen ya.
Çok gıcık bir şey ya.
Gazozunuzu bitireceğim arkadaşlar. Gazozunuzu bitireceğim.
Gazozunuzu ben içeceğim falan.
Gazozcunuzu. <laughs> Oha lan. Oha merdivenden kaymak bile var oyunda Yüksel.
Eşit mi şu anda? Şu anda eşit mi?
O Aynen şu anda işte. Neredesin? Neredesin abi? Neredesin abi?
Her an her yerde.
Neredesin? Allah düştüm. Oo. Abi canım gitti ya. Düştüm canım gitti.
Oyunun gerçekçi yanları arkadaşlar.
<laughs> Sanki tek bu oyunda var. Neredesin Yüksel?
E bul. Bir base'in base'deyim ben.
Oyun efso ya abi. Hayatımda ilk defa bu tarz bir oyun oynuyorum ben.
Arkadaşlar. Ne kadar musunuz?
Neredesin?
Abi düşe düşe canım gitti Yüksel.
Abi bulsana beni. Canım sıkıldı. Allah!
Tamam.
Kaç kaç?
Abi bir sayı öndeyim. Ne düşünüyorsun?
Büyük hissediyorum. <laughs> Tövbe tövbe, soruya bak. Ne düşünüyorsun?
Ah be, on dört on dört.
Eşitledik, eşitledik, eşitledik.
dört dakika daha var. Bitireceğim oğlum seni. Bitireceğim.
Bu base benim mi lan?
Hiçbir.
Sen nerede spam oluyorsun ki acaba? İyice Minecraft'ı bağladık lan.
Aynen aynen. Sen nerede spawn olursun ki?
Ya hayır ya.
Şşş, öndeyim. Öndeyim.
Ha, vermeyeceğim oyunu.
Abi tabi tabi.
Aynı yerde bekler misin?
Tamam.
Vermeyeceğim oyunu.
Oha ya abi. on beş on beş. Bak sen yanlış sularda yüzüyorsun bak.
Yok abi, alacağım. Kafaya koydum arkadaşlar, bir yenelim hadi be. Kıyasıya mücadele.
Hayır.
Şuna bak, eşitlenip duruyor.
Hayır abi ben bunu yenilemem.
Abi.
Neredesin lan? Oha oha.
Öne geçtik. Öne geçtik.
Abi öne geçti.
Hiç de vuramadın, süper.
Öne geçti. Neredesin lan? üç dakika kaldı arkadaşlar. Hayır.
Abi ölmeyeyim yeter.
Lan lan vuram.
Şarjör şarjör.
Vur. Bıçak bıçak.
Ya şarjör ya.
Oo rek.
Eşitlendim şu anda.
Aynen.
Ya şarjör ya. Allah cezanı versin şarjör.
Tamam.
Hiç bıçak kullanmadım bu arada ben.
Sen noobsun.
Karşı base'de mi? Ha burada lan. <laughs>
Tam böyle bıçağı saplarken beynime vuruyor ya.
Ulan işte.
Bıçak bildiğimiz havada kaldı ya.
<laughs> Birden refleks usulü vurdum.
Oha önde. Hayır lan lan.
Gel aynı base'de buluşalım.
Abi ön... Hangi base'desin?
Buradayım işte, öldüğün yerde. Gerçi yerler simetrik lan, nasıl tarif edeyim?
Adam öldüğün yerde diyor. Ne kadar yardımcı oldu işte. Me- metronun orada bekliyorum canız.
Yo gel base'e gel yukarı.
Tamam bekle base'de sen bekle. Yalnız <laughs> oynadığımız Zula'ya bak. Sen base'e gel, biz de orada anlaşalım ya.
<laughs> Ulan.
Ulan ya.
Oha!
Oo on yedi on yedi.
Ne yaptın lan? Ona, ona silah.
Harbiden de kıyası ya.
Kaç dakika kaldı? Vur. Sesin gitti.
Geldi. Abi, abi, hayır.
Budur. Budur. Olay budur.
Hayır bir dakika yenilemem. Neredesin? Neredesin?
Hayır, yenilmemem lazım. Allah'ım.
Abi neredesin? Kaçma Yüksel, saklanma. Lan neredesin? Abi neredesin?
Hiçbir fikrim yok. Ha, oğlum sakın ölmeyeyim lan. Sakın ölmeyeyim.
Abi hayır ya.
Ölmemem lazım.
Ölmen lazım.
Hayır.
Bir dakika daha var. Hadi öldürürüz.
Ölmeyeceğim.
Öldürürüz.
Ölmeyeceğim.
Hadi abi.
Oha!
Oo!
Oha!
Berabere be.
Oha!
İşte bu be.
Olamaz bu. Hayır.
Aldın mı?
Kurallara... Hayır, bu ne?
Berabere elli dokuz saniye.
Neredesin?
Hadi bana ne bana ne. Oh lan vur lan vur vur lan vur. Vur lan vur.
İşte bu.
Abi
<laughs>
abi ya. Yüksel balını yiyeyim ya. Arkadaşlar ballıyı görüyor musunuz? Abi otuz sekiz saniye koş ya.
Hayır, hayır, hayır. Allah'ım lütfen.
Düştüm lan, neredesin?
Böyle bir mücadele yok abi.
Abi neredesin ya?
Abi.
Koş lan yirmi beş saniye koş, bul şunu bul şunu.
Oo, gerilim müziği.
Vur lan vur vur, kaçıyor işte bu.
İşte olamaz mı? Hayır, hayır, olamaz. Allah'ım olamaz.
on saniye aldın mı Yüksel? Ne oldu?
Olamaz. Uzakta spawn oldum. Olamaz.
İşte budur, yanına geliyorum bekle.
Berabere bitemez. Yapma be.
Oha nasıl kazandım abicim, berabereyiz.
Ya bana kaybettin dedi, sana kazandın dedi. Neyse ya. Ulan.
Arkadaşlar muhtemelen berabere olduk.
iki level. Ay, oyun bunu şey yapamadı tabii. Abi.
Yok yok arkadaşlar muhtemelen bir berabere kaldık. Berabere kaldık. Benim kilim yani benim öldüren adam sayım daha fazla olduğu için yükselden oyun beni birinci saydı.
Aynen abi. Efsane bir kapışma oldu. Ee, <laughs> ya ben daha bir şey demiyorum.
Aynen. Abicim efsane oldu. Bu arada Yüksel'le berabere kaldık sayıyorum.
Abi. Zaten öyle bir sen aldın bir ben aldım abi.
Ay zaten öyle.
<laughs> Bir sen aldın bir ben aldım. Ve e, berabere kaldık. Arkadaşlar kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Dehşet bir bölüm oldu. Çok da oynaması zevkli bir oyun zaten.
Aynen.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Aynen.
Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.